Bu milleti tanımaz, Kürt'e düşman, Kürt'ün iradesine düşman irade yine üçüncü kez Van Büyükşehir'e kayyım atamış, kendi adayını seçmeyenlere atadığı valiyi kayyım olarak dayatmıştır. Güvenlik, valinin valiliğine sözüm yok. Emniyet tedbirlerine sözüm yok. Ancak valinin siyasetine sözüm var. Bir atanmış ve şu anda ayrıca Van'ın iradesine kayyım atanmış kişi bu meydana gelinmemesi için, gelinirse şöyle olur böyle olur diye ricalar, örtülü tehditler, kulak çekmeler, mesaj vermeler. Vali efendi, valiliğini bil, oturduğun yerde otur, oturduğun yerde otur. Bak kardeşim, Kürt sorunu nedir biliyor musun? Kürt sorunu tam da budur. Manisa'da Manisalı belediye başkanı seçiyor. CHP'den geçiyor, yönetiyor. Osmaniye'de Devlet Bey'in memleketinde belediye başkanı seçiliyor, gidiyor yönetiyor. Rize'de Tayyip Bey'in memleketinde Rizeliler kendini kim yönetecek diye karar veriyor, oy veriyor, seçiyor, yönetiyor. Van'a gelince, Diyarbakır'a gelince, Batman'a gelince, Mardin'e gelince siz belediye başkanı seçemezsiniz. Seçerseniz de yönettirmeyiz diyor. İşte sana Kürt sorunu. Kürt sorunu budur, Kürt sorunu. Saraçhane'ye ilk çıktığımızda zaferli gençler de geldi, demli gençler de oradaydılar. Birisi Selahattin Başkan'ın özgürlüğünü, biri Ümit Başkan'ın özgürlüğünü alkışlıyordu. Birininkini öbürü homurdanıyordu, öbürünkini öbürü. Ama yukarıda biri vardı, ikisinin de başkanını o almıştı. Bununkine bu sevinince o da seviniyordu. Bununkine bu sevinince o da seviniyordu. İkisi de kaybediyor, hep o kazanıyordu. Bu oyunu bozmak için şöyle haykırdık. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber. Biz terörün durmasını savunuyoruz. Terörsüz Türkiye'ye evet diyoruz. Bugünlerde beklenen bir haberle terör örgütünün silah bırakacak olmasıyla ilgili haberin bir an önce gelmesini, silahların bırakılmasını sonuna kadar destekliyoruz. Ve ardından birileri var olunu söyleyince kızsa da meclis zemininde Bugün Kürtlerin kendini eşit hissetmediği her türlü kötü, yanlış, eksik uygulamaları düzeltecek yasal adımların hep birlikte atılmasını ve en başta, en başta kayyım uygulamasının son bulmasını, siyasi tutsakların özgür kalmasını bekliyoruz. Artık annelerin gözlerinin yaşı dursun istiyoruz. Anneler gününüz kutlu olsun. Tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Roja Dayikan Pirozbe. Ez destan hemû dayikan maç dikim. Anneler gününüz kutlu olsun. Tüm annelerin ellerinden öperim.